Evet, kayıtta mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir yeni bir oyun yükledim, bunu oynuyoruz. Şimdi önce birinci şeyden başlayalım. Bu ne? Ee, Weapons. Bu ne? Bu bizim karakter galiba. Hmm. Alabiliyor mu? Yok. Bir dakika ya. Ben şu interneti kapatayım arkadaşlar. Ee, o internetli değildir. Aa, internetliymiş ya. Tam basamıyoruz. Geldi mi gelmiş internet. Evet, şu an başlıyor. Ama tablet. Arkadaşlar var ya çok şey ya, korkunç bir oyun. Yani zombiler. Öl öl. Arkadaşlar bir dakika. Ben niye yürüyemiyorum abi? Ben niye yürüyemiyorum? Öldüm. Arkadaşlar ben yürüyemiyorum. Sen var ya. Kadı koşuyormuş. Kazandık. Selam. Hmm. Şimdi şu silah iyi diye biliyorum.
Yok, alamıyormuşum. Bunu alabiliyor muyum? Bunu da alamıyorum. Zaten var bende. Bu, ha, bu güzel. O yüzden alacağım. What? Ne var bende? Aldım galiba. Evet, almışım. Evet, artık kap Ay, artık kapatmıyorum. Arkadaşlar bu reklam gidince ben yeniden başlatırım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ya, bunu istiyorum. Bundayız. Arkadaşlar böyle oldu. Araba dedi çalışın. Birinci kostüm gibi olsun ya. Ne hale var ya. Kaçtık. Neyse arkadaşlar bu, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, başka bir isteğim yok yani. Hani abonemiz çok az yani. Like'lar da az geliyor. Yani en fazla altı yedi like falan geliyor. Çünkü daha çok yapın like'lar arkadaşlar. Ee, ondan sonra başka bir sıkıntımız yok. Görüşürüz ve bay bay. Ben size şurada durdurup bir şey gözüküyordur. Görüşürüz, bay.